Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 24'te yine online maçlara devam ediyoruz ve güzel transfer gelirse de transfer de yapacağız.
And the fans are out in numbers.
Bilginiz olsun, karlı hava karlı sahayı hiç sevmem.
The kickoff moments away.
Şu DLS'de şu karlı sahayı bir sevemedim arkadaşlar.
What will be the outcome of today's game?
Yani top gözükmüyor, ne bileyim. Güzel aslında karlı saha falan olması tabii oyuna renk katıyor ama sevmedim arkadaşlar.
This is Rashford.
Marcus Rashford güzel sıyrıldı.
Surely now!
Karşı karşıya kaleciyle.
Slotted home.
Dakika 4.30'dan 5 golü yedik.
Look at the confidence that's given him and the team. Can they hold on to the lead?
Ve izlettiriyor musun? Emin misin birader bak. Bak emin misin soruyorum. Tamam sen bilirsin. Tamam sen bilirsin abi. Ronaldo. Ne diyorduk arkadaşlar? DLS 24'te kaldığımız yerden online maçlara ve gol tekrarı izleten bu tarz yavşaklara karşı dimdik ayakta durmaya devam ediyoruz.
Fernandez. Good defending.
Robertson sağa doğru güzel bir pas ve ne demiştim?
Well cut out.
Güzel bir transfer gelirse de transfer yine yapacağız arkadaşlar. Bol bol transfer videosu istiyorsunuz biliyorum.
He steps up to steal the ball.
Ama bu oyunda istediğiniz oyuncuyu alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da siz biliyorsunuz.
Oh, well intercepted.
Ben de transfere denk geldikçe alıyorum. Yani denk gelmeden nasıl alayım başka? Bana özel isim veriyorsunuz arkadaşlar.
Here's Ronaldo.
Şunu al, bunu al. İşte Rafa Silva'yı al. Ne bileyim.
He got that pass all wrong.
Geçen videoda Crespo'yu aldık. İsim veriyorsunuz yani.
That's not like him at all.
Hani direkt isim veriyorsunuz. Onu alamıyoruz arkadaşlar. Direkt isim verdiğiniz zaman alamıyoruz biliyorsunuz. Yani transfere denk gelirse alıyoruz.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
De Bruyne. Çok güzel pozisyon yakaladık. Ah be kaleci ne uçtun oğlum be.
Oh, De Bruyne! A fingertip save.
Ne uçtun oğlum be. Yine arkadaşlar Rüdiger. Ah direkten dışarıya. Direkten dışarıya arkadaşlar. Sol tarafa doğru Hakimi var orada. Rashford yine geliyor abi. Yine geliyor oradan. Tutmamız lazım. Marcus Rashford uzaktan denedi.
Is this the moment? Oh, that's just off target.
Courtois izledi topu sadece. Ama Allah'tan kaleyi bulmadı. Bu arada formam nasıl arkadaşlar?
Kicked outfield.
Dikkatinizi çekti mi? Diğer videoda da bununla mı oynadım hatırlamıyorum da. Formamız nasıl? Kendi formamız arkadaşlar.
Skillful pass.
Fark ettiyseniz önünde oyuncu Peka falan yazıyor. Arkasında abone ol yazıyor.
Some really fluid passing on display.
Şortuna mortuna her yerine bir dikkat ederseniz arkadaşlar. Özellikle yakın çekimlerde, pozisyon tekrarlarında formayı nasıl buldunuz?
Good defending.
Kendi isminizi, kendi fotoğrafınızı bile koyabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nasıl yapıldığını istiyorsanız yazarım.
Salah with the dribble.
Formayı nasıl buldunuz? İki tane var.
He's taking the ball out wide.
Biri kırmızı, biri mavi gibi böyle.
Is this a goal?
Mükemmel pas. Messi 1-1 oldu.
And they've equalised.
Sen miydin lan bana izleten?
Well, nothing in it now, and this game could go either way.
He? Lionel Messi 1-1. Mükemmel bir atak yakaladık burada. Salah çok güzel çevirdi. İnternet sakın. İnternet sakın. Bu adamla görüşülecek hesabımız var daha. Ortalık kızıştı abi.
It's Messi with the ball.
Ortalık fena kızıştı. Messi. Sol tarafa doğru yine Marcus. Yine Rashford.
He did well to win the ball back.
Kapamadı. Ama nasıl pas verdik? Nasıl pas verdik? Artı bir dedi dördüncü hakem. Robertson. Hep soldan oynuyor arkadaşlar.
It's a throw-in.
Çünkü oradaki adam daha hızlı. Onu kullanmak istiyor bu şekilde. Topuk pası güzel.
Good clean challenge.
Solak bir oyuncu Rashford.
We're at the halfway point. It's 1-1 and with still so much to play for.
Solak mı? Yo, salak ha. Salak değil mi? Solak değil. Oha, adamın 10 milyon XP'si mi vardı, ben mi yanlış gördüm? Rüdiger. Evet, ikinci yarıya başladık arkadaşlar.
He's knocked it on.
İlk yarı 1-1. Maça odaklanmak istiyorum artık. Bu adam gol tekrarını bizde izletti.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Bunun ne demek olduğunu bilmediği için ona öğretmemiz gerekiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Gol tekrarı izleten adamlara güzel bir gol olmadığı halde altını çiziyorum.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Güzel gol olursa amenna, bir şey demiyorum.
Hakimi with his great run.
Ama neyse arkadaşlar, gollerimle konuşmak istiyorum. Çok güzel sıyrıldık.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Yaptık ortayı. Salah vurdu. 2-1 oldu. Salah vurdu, 2-1 oldu.
Great headed goal there. He really got behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
Güzel. Salah vurdu, 2-1 oldu. Bu arada logomuzu da yaptık ha, onu da söyleyeyim. Yani bir değişiklikler var arkadaşlar. Fark edenler illaki vardır aranızda. Yazarlar yoruma.
It looks like the manager has some changes in mind.
Bak gördünüz mü formayı? Önünde oyuncu Peka yazıyor. Oraya isterseniz adınız Ahmet mi? Atıyorum Ahmet Demir.
A player of his talent really should have won the ball.
Sallıyorum. Ahmet Demir yazın arkadaşlar.
He's got the goal in his sight. Oh, it's there.
Pedri.
These teams are now neck and neck.
Ya Courtois üstüne geliyor kardeşim. Nasıl yiyorsun ya? 2-2 abi. Anında cevap verdi adam. Anında cevap verdi.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Yakın çekimde kar yağıyor.
We're back underway.
Burada kar yağmıyor arkadaşlar. Nasıl? Gerçi burada kar yağarsa o bomboş pozisyon ne oluyor?
Hakimi. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Ronaldo dışarıya vurdu.
It's Ronaldo! The finish was just off there and it's wide.
İnanılmaz.
What influence can he have on the pitch?
İnanılmaz, dışarıya vurduk. Oyuncu Peka. Formalar güzel arkadaşlar. Bir formamız daha var. Vallahi en sonki videoda bu formayla mı oynadım?
They're moving the ball about so well.
Neyle oynadım? Kendi formamla mı oynadım hatırlamıyorum. Bir de mavi bir formamız var arkadaşlar. Denk gelirse bir de onunla oynarız.
Level. They can still win this, but they need to be organised at the back.
Hakimi. Pogba geçmedi ona. De Bruyne. Marcus Rashford. Kaptık ondan.
What a great challenge.
Elense yaptık. Faul dedi hakem. Evet. İlkay Gündoğan aldı. Kevin De Bruyne'nin yerine rakip. Crespo'yu zaten transfer etmiştik arkadaşlar. Bir önceki videoda biliyorsunuz. Bakalım bu videoda güzel bir transfer gelirse transfer etmeye, transfer yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama güzel bir isim gelirse yani böyle sizlerin istediği isimlerden bir tanesi denk gelirse olabilir.
Big changes are up.
Takıma faydası olacak bir isim denk gelirse olabilir.
Three subs are coming on.
Bunlar gelirse, denk gelirse alacağız arkadaşlar. Bu arada bu forma nasıl yapılır? Formanın istediğiniz yere istediğinizi yazabilirsiniz. Çoraplara, şorta.
Is this the moment? The referee calls play back for an offside.
Offside hocam, nereye gidiyorsun? Ne bileyim, ay eyvah. Pozisyon geçsin diye bastım.
Throw in here.
Allah'tan önünde adam varmış. Robertson. Ne diyordum? Formanın istediğiniz yere, formanın her yerine istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Omuza olur. Bak bak. Bak adam oraya gidiyor. Yaptığım hataya bak. Yapmamam lazım.
It's late, but anything can still happen.
Courtois. Ama
Now it's Leao.
kale boş.
The keeper blocks the shot.
Oradan vur. Adam özürlü ya. 40 saatte gidiyor oraya.
This is Haaland.
Haaland mükemmel aldı kardeşim önüne.
Moving down the flanks here.
Dakika 80. At bunu.
The goal right at the end.
Mbappe mükemmel bir kafa.
Fantastic drama. He'll be feeling at getting the potential match-winning goal.
Abi adam çiviledi ha. Vallahi adam çiviledi.
Can they hold on to this lead, though?
Mbappe. Haaland böyle geldi. Mükemmel bir orta. Orada defans oyuncusuna rağmen, rakibe rağmen resmen kafayı böyle çivi çakar gibi çiviledi arkadaşlar ve 3-2 öndeyiz.
He attempts a long pass. And this really takes the pressure off the defence.
Evet. Bu saatten sonra bir hata yapmazsak maç bizim arkadaşlar. Haaland bomboş gidiyor.
It looks like they're running down the clock.
4. golü atıp rahatlamak istiyoruz. Haaland.
Haaland drives forward.
Erling Haaland yaptı arkayı. Mbappe yine bomboş.
Surely now, Mbappe.
Mbappe yine bomboş. 4-2 oldu.
He's scored a brace.
Mbappe oyuna girdikten sonra 2 gol birden atıyor.
Oh, we need to see that goal again.
Haaland'la Mbappe işbirliği bu şekilde farkı 2'ye çıkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Artı 4 dedi hakem. Bir tane de atarız abi, ben size söyleyeyim. Bir tane de atarız, adam saldı çünkü arkadaşlar.
The assistant has lifted his board.
Hernandez indirdi kafayla Courtois.
We've still got several minutes left to play.
Courtois riske girmedi. Sol tarafı tercih ettik bu sefer. Yine Mbappe. Kaleci diyorum, defans uyuyor.
And he's looking, but the assistant's flag is down.
Mbappe bomboş. Kaleciyi çıkarttı.
Back off the post.
Direkten döndü. Boş kale.
Oh, there from Haaland.
Haaland atıyor. 5-2 be. Vallahi 5-2 be.
A chance to have a better look here.
Şu son golün tekrarını da izle birader. Bir daha bundan sonra attığın salak salak golleri izlettirdiğin adamlara da dikkat et. Böyle emojilerle de delirtirim.
5-2, 7 goals in one game, but only one team was in control today.
Aklını da alırım. Evet. Güzel bir maç oldu. Transfere bakacağım hemen. Güzel bir transfer gelirse, güzel bir oyuncu gelirse daha doğrusu transfer edeceğim arkadaşlar.
Oh, fantastic effort from him. Well deserved. The man of the match.
5-2 skoru güzel yalnız. 80'den sonra 3 tane gol attık. 80'den sonra 3 tane gol attık. Evet, şöyle hızlıca bakıyoruz. Johnston, Ban falan filan Eze diyor. Kurul, Dolan. Yok abi yok. Bir türlü iç açıcı bir transfer gelmiyor arkadaşlar. Kuban diye bir rakip geldi. Son 5 maçının 4'ünü kazanmış. Bizim son 5 maçın son ikisini kazanmışız.
The fans take their seats. The ref is moments away from starting the game.
Bakalım bu maçta neler olacak arkadaşlar. O adamın o serisini bozmam lazım. O serisini bozmazsam bir sonraki maçta full galibiyetle çıkacak.
Referee gets this match underway.
Olmaz. Olmaz. Full galibiyetle çıkmasına izin veremem.
And this really takes the pressure off the defence.
Rüdiger. Courtois. Yani bu maçtan sonra bakacağız arkadaşlar. 5-2'lik maç güzeldi. O yüzden paylaşacağım sizlere.
Did well to win the ball back.
Bu maç da güzel olursa, ardından bir de transfer gelirse uf.
And it's with the captain.
Değmeyin keyfime, yeme de yanında yat. Yani öyle bir şey. Hakimi.
Well timed then. Great defending.
Ronaldo. Sağ tarafa mükemmel pas Messi. Bomboş gidiyor.
It's Messi with the ball.
Haritadan baktım, en arkada birisi var. Messi ne yapıyorsun lan?
That is outrageous.
Şimdi Muhammed Salah oradan kafasına çarptı Ronaldo.
Salah!
Alamadı önüne. Ne oluyor abi?
Here's Insigne.
Ne oldu şimdi? Bir şey oldu. Insigne. Rüdiger. Kaleciyle başlayacağız tekrardan. Courtois sola doğru. Icardi alamadı.
He's read that one absolutely perfectly.
Sterling. Sterling internet sakın.
He's got the goal in his sights.
Mbappe karşı karşıya.
Mbappe!
Ya abi üstüne gelen topları nasıl yiyorsunuz ya?
And the deadlock's broken.
Ben anlamıyorum ya.
How will the other team respond?
Abi bu 92'lik, 94'lük, 95'lik kaleci ya.
A chance to have a better look here.
Lan üstüne gelenleri bari Oğlum sen de mi izletiyorsun? Bak kardeşim, ben genelde ilk golleri yerim zaten.
Salah.
Fenerbahçe gibiyim. Ben her zaman ilk golü ben yerim.
And dribbles the ball forward.
Ama bunun bir de bak böyle böyle sonuçları da var yalnız.
Surely now. Brilliant goal. They're right back in it.
Bunları bir aklınızda bir bulundurun oğlum.
There's a look of confidence about the team now as they draw level.
Salak mısınız lan?
Can they get in front now?
Ben de izlettiririm şimdi. Tam sonunda izlettirmedim, vazgeçtim falan ama yapacak bir şey yok abi. Teşebbüs ettim. Anlatabiliyor muyum? Teşebbüs etmek de suç. Yani anladınız. Fazla konuşmak istemiyorum. Gollerimle konuşmak istiyorum.
Misplaced a lot of their passes.
Daha böyle nasıl videolar gelsin arkadaşlar? World Soccer Champs. Niye ben böyle çok konuştuğunuz zaman arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor.
Nodded on.
Deneyebilirsiniz. Evde kendi kendinize.
Is this a goal?
Koulibaly'den önce ikinci gol için çok yaklaştı rakip ama izin vermedik.
Great reflexes from the keeper.
World Soccer Champs videoları istiyorsunuz arkadaşlar.
A long distance pass.
Sola doğru atacaktık, atamadık. İnşallah kapamazsın içeride.
Mendy with the ball.
Ulan tam çizginin önünde be Mendy. World Soccer Champs videoları isteyenler var arkadaşlar eskisi gibi. Bak bak. Bak bak hareketlere bak. Görüyor musunuz?
Hooks it forward.
O mükemmel pas Pogba. Biz de bir çalım göstermek istedik ama izin vermediler.
Lovely bit of skill there.
Abi internet yapma be, gözünü seveyim be. Arkadaşlar fark ediyorsunuz değil mi?
It's a throw-in.
Oynarken böyle geri geri atıyor. Ekranda böyle internetin koptuğuna dair, bağlantının zayıf olduğuna dair işaret çıkıyor.
Long throw there.
Ama neyse dur.
Hakimi with his great run.
Dur dur dur. İçeride Salah var. Ona doğru Muhammed Salah 2-1.
And Salah scores.
Dakika 43.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal.
Hakimi'nin mükemmel asisti. Salah'ın mükemmel koca kafası. Ve şu şekilde ve mükemmel bir gol.
It's been a free-flowing game, so there's only 1 minute of stoppage time today.
2-1 öne geçtik. Güzel oldu. Dakika 43. İlk yarı bitmeden 2-1 öne geçmemiz çok iyi oldu arkadaşlar. De Bruyne.
Confident pass.
Bernardo Silva. Kaptık ondan. Geriye doğru Courtois.
And time is called on the first half.
Maç bitecek derken maç bitti arkadaşlar.
2-1, a close game. Will there be even more goals to come?
Bu arada diğer formamızla bu sahadayız. Şimdi fark ettim. Bu formamız nasıl arkadaşlar?
And back to the goalkeeper.
Bu kaleci forması da bana ait. Kendi tarzım. O çok farklı bir forma arkadaşlar.
Ah, confident defending.
Onu yanlışlıkla öyle yaptım. Ve güzel oldu yani. Hoşuma gitti böyle. Saçma sapan tribal gibi şekiller oldu kalecinin formasının üstünde.
And he's won it back for his team.
Bir bacağının arkası siyah ve bir bacağının önü beyaz falan böyle.
Well cut out.
Evet, diğer formamız da bu şekilde arkadaşlar.
Here's Insigne.
Mavi gibi böyle. Tam mavi yani değişik.
He's waiting to pull the trigger.
Sizde size nasıl renk yansıyor bilmiyorum ama adam golü attı ve durdurdu.
Oh, it's there! These teams are now neck and neck.
2-2 oldu. Gol tekrarını izlettirecek mi bakalım? Zannetmiyorum. Bir gol tekrarı izlettirdi. 2 gol yedi. Şimdi bir tane daha izlettirirse bir iki gol daha yer. 4-2 biter bu maç.
2 goals today from this exciting player.
Bence. Kendi bilir. Kendin bilirsin bak ha.
Manager is bringing 2 players on.
Tamam. Oo. 4 isim birden. Adam yine durdurdu. 4 isim birden soktu. 5.yi sokacak herhalde.
Yo. Ne yaptı? Sokacaktı, vazgeçti ya da önceden değiştirdi.
And it's back to the keeper.
Şey mi yok? Oyuncu değiştirme hakkı yoktu. Onu unuttu falan filan bir şeyler oldu. Neyse, offside.
Oh, he's well offside.
Ah be offside be. Ah be offside be. Kıl payı. Laporte. İnşallah bu maçtan sonra güzel bir transfer gelir arkadaşlar. Sizlere iki tane güzel mükemmel maçın ardından bir de transfer videosu yaparsak var ya, çok iyi olur. Ronaldo kovalıyor.
He got that pass all wrong.
Kaleciye dönmedi. Hakimi.
That's not like him at all.
Hakimi uzun top sol tarafa doğru. Soldan gelen adam yok. Oo, helal lan. Ta arkalardan yetiştin Hakimi.
And the referee calls play back for offside.
Ama offside. Boşuna bir tarafımızı yırttık. Rüdiger. Sol tarafa doğru. Salah mı Mbappe mi? Salah. Değiştirmedik değil mi? Muhammed Salah açtı ayağından.
Salah with the dribble.
Mükemmel bir orta. Sert orta. Messi.
He went for the header but couldn't get it goalwards.
Ah ulan oğlum, kaleyi tuttursak var ya. Ciddi söylüyorum, gol arkadaşlar. Sadece kaleyi tutturamıyoruz. Laporte.
Now it's Vinicius.
Vinicius Junior kaptık. Evet. Maç 2-2. Bu maçı da kazanmak istiyoruz arkadaşlar.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Ama
Will there be some drama today?
tabii böyle kazanmak isteyince kazanılmıyor yani.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Bunun için gol atmamız lazım ve onun için şu an yola çıktık.
Ah, that's out of play.
Çıktığımız yolda yarıda kaldık. Theo Hernandez. Kime doğru kullanacak? Haydi birader be. Gerçekten çok yavaş oynuyorsun var ya, beni bunalttın abi ya.
Throw taken long.
Oyunu soğutmada üstüne yok ya bu adamın. Mendy. Sağa doğru. Ronaldo.
Definite offside there, no question at all.
Oo, geçti top. Oğlum ne çok offside oldu bu maç ya. Koulibaly. Koulibaly, Koulibaly.
Rudiger.
Rüdiger. Courtois. Dakika 85-90'lara doğru gelirken arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi aşağıdan. İşte bu Messi.
Moving down the flanks here.
Güzel ortamı değil. Değil ama kapamadı Hakimi.
Ah, quality defending there.
Evet Ronaldo.
Is this a goal?
İşte bu be.
What a goal, and what a time to take the lead.
Çıkarken kaptırılan top.
And that might be the one that wins them this match.
Çıkarken kaptırılan top.
Let's see a replay of that crucial goal.
Cezasını kesiyoruz arkadaşlar.
Some players are looking tired, so changes are being made.
İzlettirmediği için ikinci golün tekrarını ben de izlettirmiyorum. Bak izletmediğinde izlettirmiyoruz birader, anladın mı? Hemen santra taktiğine falan başladı.
We're entering injury time.
Eyvah eyvah eyvah, internet sakın. 90+3'ler. Sakın bir bağlantı kopukluğu bilmem ne olup da
An ambitious pass.
yani 3-3 bitirmeyi hiç istemiyorum. Güzel.
He got that pass all wrong.
Courtois. Havadayken bitir hocam.
It's not like him at all.
Ve son düdük geldi.
This game could have been anyone's, but they wanted it more.
Formamız bu şekilde arkadaşlar.
A 3-2 victory.
Görmüş olduğunuz gibi YouTube amblemi var. Oyuncu Peka yazıyor. Arkasında da yazılar var. Hemen transfere bakıyoruz. Evet, transferde görmüş olduğunuz gibi 79 gende Rafa Silva var arkadaşlar. 1715 altın karşılığında kendisini kadromuza katıyoruz. Rafa Silva'yı çok isteyenler vardı, al diyenler vardı. Bu şekilde transfere denk geldiği sürece tabii ki de alırız arkadaşlar.
Güzel transfer olduğunu düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Daha önceki videoda arkadaşlar Crespo'yu transfer etmiştik. Bu videoda da Rafa Silva'yı transfer ettik ve şöyle bir kadro oluşturdum. Crespo ve Rafa Silva'yı bir sonraki videoda denememi ister misiniz? Bu iki oyuncuyu da transfer ettik ama denemedik arkadaşlar. Dene diyenler yorumlara yoğunlukta, yani çoğunlukla diyeyim, yazar olursa, çoğunlukta dene diyen olursa diyeyim. Bir sonraki videoda bu ikiliyi deneyeceğiz. Biri Fenerbahçe'nin oyuncusu, biri Beşiktaş'ın yeni transferi Rafa Silva sizlerle arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.